Dersimiz 32. sözün 3. mevkıfının 4. nüktesinden devam ediyoruz. Nasıl ki öylelerin birisi demiş, Leyte şebabe yeudu yemen fe ukbiruhu bima fealel meşibü. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi. İhtiyarlık benim başıma neler getirdiğini şikayet ederek haber verecektim. Bahar gibi zinetli sergilere muhabbet ise madem Allah'ın sanatını seyir itibariyledir, o baharın gitmesiyle seyir lezzeti kaybolmaz. Çünkü bahar yaldızlı bir mektup gibi verdiği manaları her vakit seyredebilirsin. Senin hayalin ve zaman ikisi de sinema şeritleri gibi sana o seyir lezzetini devam ettirmekle beraber o baharın manalarını, güzelliklerini sana tazelendirirler. O vakit muhabbetin üzüntülü, üzüntülü, acılı, muvakkat olmaz, lezzetli, safalı olur. Dünyaya muhabbetin ise madem Cenab-ı Hakk'ın namınadır, o vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli, dostane bir arkadaş hükmüne geçer. Ahiretin tarlası olmak cihetiyle sevdiğin için her şeyinde ahirete fayda verecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası kaybolup gitmesi sana sıkıntı verir. Tam bir rahatla o misafirhanede müddet-i ikametini, kalış sürecini geçirirsin. Yoksa ehli gaflet gibi seversen, 100 defa sana söylemişiz ki sıkıntılı, ezici, boğucu, son bulmaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin. İşte bazı sevdiklerin Kur'an'ın irşad ettiği, doğruyu gösterdiği şekilde olduğu vakit her birisinden yüzde ancak bir letafetini, güzelliğini gösterdik. Kur'an'ın gösterdiği yolda olmazsa yüzden bir zararına işaret ettik.
Şimdi şu sevdiklerin ebedi alemde, ahiret aleminde Kur'an-ı Hakîm'in açık ayetleriyle işaret ettiği sonuçları işitmek ve anlamak istersen, işte o çeşit meşru, helal muhabbetlerin ahiret aleminde sonuçlarını bir mukaddeme, yani başlangıç ve 9 işaret ile yüzden bir faydasını kısaca göstereceğiz. Mukaddeme, başlangıç. Cenab-ı Hak celil-i uluhiyetiyle, yüce azametiyle, cemil rahmetiyle, kebir rububiyetiyle, yüce terbiyesiyle, kerim rafetiyle, şefkatlı ikramiyle, azim kudretiyle, latif hikmetiyle şu küçük insanın vücudunu bu kadar duygular ve hissiyatla, bu derece organlar ve cihazlarla ve muhtelif aza ve aletlerle ve çeşitli letaif, ince duygular ve maneviyatla donatıp tezyin etmiştir ki, ta çeşitli ve pek çok aletler ile hassiz nimetlerin çeşitlerini, ihsanlarının kısımlarını, rahmet derecelerini o insana hissettirsin, bildirsin, tattırsın, tanıttırsın. Hem ta bin bir, Allah'ın bin bir esmasının hassiz çeşitli görüntülerini insana o aletler ile bildirsin, tattırsın, sevdirsin. Ve o insandaki pek çok aletler ve cihazların her birisinin ayrı ayrı hizmeti, ibadeti olduğu gibi ayrı ayrı lezzeti, acıları, görevi ve mükafatı vardır. Mesela göz suretlerdeki, görüntülerdeki güzelliklerini ve alem-i mubassaratta görünen varlıklarda Allah'ın kudretinin mucizelerinin çeşitlerini seyreder. Vazifesi ibret nazarıyla yaratıcısına, sanatkarına şükretmektir. Bakmaya mahsus lezzet ve acılar malumdur, tarife hacet yok.
Mesela kulak, sadaların, seslerin çeşitlerini, güzel namelerini, güzel seslerini ve mesmuat aleminde, sesler aleminde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin güzelliklerini hisseder. Ayrı bir ibadet, ayrı bir lezzet, ayrı da bir mükafatı var. Ya. Bak neymiş? Kulak seslerin çeşitlerini ya. Ne yapıyor? 500 çeşit ses olsa ne yapıyor? Anlıyor yani. Güzel namelerini, güzel seslerini ve sesler aleminde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin güzelliklerini hisseder. Ya o zaman ne yapıyor? Ayrı bir ibadet. Ya bunlardan ne yapacak? Hep Allah'ı hatırlayacak o sesleri duyduğu zaman. Ve o zaman ne oluyor? Ayrı ayrı bir ibadet etmiş oluyor. Ayrı bir lezzet duyar. Ayrı da bir mükafatı var. Yani böyle seslerini, görüntülerini, aklını Allah hesabına kullandığın zaman ne oluyor? Hem dünyada zevki var, hem de Allah yanında büyük mükafatı var. Mesela kuvve-i şamme, kokular taifesindeki, yani koku duyma, burun yani. Kokular kısmındaki letaifi rahmeti, rahmetin güzelliklerini hisseder. Kendisine mahsus bir vazife-i şükraniyesi, kendine mahsus bir şükür görevi, bir lezzeti vardır. Elbette mükafatı dahi vardır. Ne yapıyorsun? Kokuları duydukça Allah'ı hatırlıyorsun. Ha bu bilmem yemek kokusu, bu gül kokusu, bu çiçek kokusu, bu bilmem ne kokusu. Dolayısıyla bütün azalarınla Allah'a ibadet etmiş oluyorsun. Bunları düşünmekle yani. Ve şükür etmekle yani. Ya kokuları duyuyorsun. Sesleri duyuyorsun ama fakat karşılığında hiçbir şey duymuyorsun yani. Her şeye Allah o nimeti vermiş, düşünmek için, tefekkür için, şükür için vermiş. Böyle yapmadığımız zaman gafletteyiz yani.
Mesela dildeki kuvve-i zayika, dildeki lezzet alma duyusu, bütün yiyeceklerin zevklerini anlamakla gayet çeşit, gayet mütenevvi çeşitli bir şükrü manevi ile vazife görür. Mesela ne yapıyorsun? 1000 çeşit yemek değil mi? Meyve, envai çeşit. Ya löp löp yutuyorsun yani. Bunun karşısında hiç düşünme yok. Yani madem ki o duyuları verdi Allah, karşılığında şükür istiyor. Tefekkür istiyor. Bütün azalı o duyduğun hissiyatına göre şey yap. Mesela sen yürüyorsun, hayat boyunca yürüyorsun ama bu yürümenin, Ya Rabbi beni yürüttün, yürüyemeyenler var değil mi? Ya, ne kadar büyük nimet yani. İşte her şeyi tefekkür edeceksin ve şükredeceksin yani. Ve hakeza bunun gibi bütün insanın organları, insanın bütün organları, kalp, akıl ve ruh gibi büyük ve mühim letaifin, büyük ve manevi yapıdaki ince duyguların ayrı ayrı görevleri, lezzetleri ve acıları vardır. İşte Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak ya bu insanda kullandığı bu organların, bu cihazların elbette her birerlerine layık ücretlerini verecektir. Yani yeter ki sen düşün. Akıl ne demek? Akılsız bir insanla kendini bir kıyasla bakayım değil mi? Görmek ne demek? Her gün affedersin yeşilliklere, ağaçlara, envai çeşit renk renk çiçeklere, affedersin ufak çocuklara, yani şefkatli böyle hani oynuyorlar, bilmem ne yapıyorlar, tatlı tatlı. Ondan sonra güneşi ayrı görüyorsun, bulutu ayrı görüyorsun, yağmuru ayrı, ayrı görüyorsun. Bunlar hep bizim düşünmemizi, tefekkür etmemizi ve şükretmemizi icap ettiriyor ya. Ne diyor? Elbette her birerlerine layık ücretlerini verecektir. Ücret almak için durmakla olmuyor, çalışmakla oluyor. O müteaddit çeşitli muhabbetin Yukarıda beyan edilen dünyadaki peşin sonuçlarını herkes vicdan ile hisseder ve bir hadsi sadık ile doğru bilgiyle ispat edilir. Ahiretteki sonuçları ise katiyen kesin olarak varlıkları, tahakkukları, icmanen 10. sözün 12 hakikat katay sata, yani parlak kesin hakikatlarıyla ve 29. sözün 6. esası bahiresine, yani 29. sözün 6 esaslı delilleriyle ispat edildiği gibi tafsilen ayrıntılarıyla asdakul kelam ve eblagun nizamı kelamullahil melikil azizil allam. Sözün en doğrusu ve nizamın en beligi, bütün mülkün hakiki maliki olan, kudreti her şeye galip bulunan ve ilmi her şeyi kuşatan Allah'ın kelamıdır. Olan Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatı ile, açık ayetleriyle tasrih, açık, kinaye, remiz ve işaretleriyle katiyen sabittir. Daha uzun bürhanları, delilleri getirmeye lüzum yok. Zaten başka sözlerde ve cennete dair 28. sözün Arabi olan ikinci makamında ve 29. sözde çok bürhanlar, deliller geçmiştir. Birinci işaret, lezzetli yiyeceklere, hoş meyvelere şükretmek. Helal olan muhabbetin neticesi Kur'an'ın hükümleriyle cennete layık bir şekilde lezzetli yiyecekleri güzel meyvelerdir. Ve o yiyeceklere, o meyvelere müştehiyane, iştahlı bir muhabbettir. Hatta dünyada yediği meyve üstünde söylediğin elhamdülillah kelimesi cennetin meyvesi olarak tecessüm ettirilip, somutlaştırılıp, sana takdim edip sunulur. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin. Ve nimette ve yiyecekler içinde in'am-ı ilahiyi ve iltifat-ı rahmaniyi, Allah'ın lütuf ve ikramda bulunmasını gördüğünden o lezzetli manevi şükrü cennette gayet lezzetli bir yiyecek şeklinde sana verileceği hadisin hükmüyle, Kur'an'ın işaretleriyle Hikmet ve rahmetin gerekleriyle sabittir. Rıza-i Teala Fatiha.